Rahat görebilin diye ben sağa oturdum arkadaşlar. Sol tarafa alta karton da koydum pedalları rahat görebilmeniz için. Şimdi pedalları anlatacağım ilk sıfır eğitiminde. En soldaki pedalımız debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki pedalımız gaz. Fren ve gaz pedalı daha az basacağımız, kaldırırken direkt bırakabileceğimiz pedallar. Debriyaj pedalı her seferinde sonuna kadar dayayacağımız, kaldırırken kontrollü kaldıracağımız bir pedal. Hiçbir zaman debriyajı şu şekilde bırakmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde bırakırsak her seferinde istop ederiz. Şimdi debriyajıma bastım. Aracımı 1'e aldım. Kalkış vitesi 1'dir. Mutlaka durduğumuz zaman vitesi 1'e alacağız. Debriyajı kontrollü bir şekilde kaldırıyorum. Ve aracımız harekete geçiyor. Şu şekilde. Evet. Şimdi aracım tekerim birkaç defa döndükten sonra, aracımın hareket ettiğine emin olduktan sonra işte gazla birlikte debriyajı artık yavaşça bırakabiliyorum. Tekrar debriyaja basıyorum duracağım zaman sonuna kadar. Ondan sonra hafifçe fren yapıyorum. Debriyajı hiçbir zaman dediğim gibi birden bırakmıyorum. Bırakış şeklim tekrar göstereyim. Şu şekilde yavaş yavaş kaldırıyorum. Arabamın yürüdüğü yerde, yürüdüğü noktada debriyajımı sabit tutuyorum. Tekerim birkaç defa dönüyor bu arada. Şu şekilde. Şimdi arabamın yürüdüğüne emin olduktan sonra pedalımı yavaşça bırakıyorum ve gazla devam ediyorum. Duracağım zaman tekrar debriyaj ve fren. Mutlaka bu noktada debriyajı tutmamız gerekiyor. Birkaç saniye devir saatimiz 2'ye gelene kadar, aracımızın hareket ettiğine emin oluncaya kadar. Birden çekersem aracım istop eder.